Kartalkaya, doğanın kucağında unutulmaz bir tatil. Kartalkaya, Türkiye'nin en gözde kış turizm merkezlerinden biri olarak öne çıkıyor. Bolu iline bağlı, doğanın tüm güzelliklerini bünyesinde barındıran bu muazzam destinasyon, ziyaretçilere kışın bembeyaz bir örtüyle kaplı, yazın ise yeşilin en canlı tonlarıyla süslü bir atmosfer sunuyor. Kartalkaya ilk olarak bin dokuz yüz altmış üç yılında Türk Hava Kurumu tarafından keşfedilmiş ve bin dokuz yüz doksan üç yılında kayak merkezi olarak kullanılmaya başlanmıştır. İsmini bölgedeki kartalların sıkça uçtuğu geniş gökyüzünden alan bu beldede, doğa ile iç içe, huzurlu bir tarih sizi bekliyor. Kartalkaya, kış turizminin yanı sıra yaz aylarında da kendine has bir cazibe sunuyor. Kış sporları tutkunları için zirvelerde kayak ve snowboard keyfi, yazın ise yürüyüş parkurları, dağ bisikleti ve doğa yürüyüşleri gibi birbirinden çeşitli aktivitelerle tatilinizi renklendirme şansını sunuyor. Kartalkaya'nın etkileyici doğasında kaybolabilir, Bolu'nun tarihi zenginliklerini keşfe çıkabilirsiniz. Gölcük Tabiat Parkı, Bolu Göleti ve Bolu Müzesi gibi yerler, tarih ve doğa tutkunları için vazgeçilmez duraklardır. Bolu'nun eşsiz mutfağı, Kartalkaya ziyaretinizi lezzetli bir hale getirecek. Yöresel lezzetlerden olan abantisli helva, Bolu köftesi ve Bolu mantarı, damak zevkinizi şenlendirecek enfes tatlar arasında. Kartalkaya sadece kış sporlarıyla sınırlı değil. Doğa yürüyüşleri, A T V turları, kamp aktiviteleri ve daha birçok seçenek, tatilinizi daha da renklendirecek. İstanbul'a yaklaşık üç saatlik bir mesafede bulunan Kartalkaya'ya, karayoluyla rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca Bolu'nun tarihi ve kültürel güzelliklerini görmek isteyenler için bu ulaşım keyifli bir seyahate dönüşebilir. Kartalkaya, konukları için her zaman güvenli bir atmosfer sunar. İyi donanımlı kayak tesisleri, deneyimli rehberler ve özenle planlanmış aktiviteler, ziyaretçilerin güvenliğini ön planda tutar. Unutulmaz bir tatil deneyimi için Kartalkaya, doğanın ve tarihin muhteşem buluştuğu bir noktadır. Bu eşsiz destinasyon sizleri bekliyor.